İsabet almadan. Abo.
Sen başlayalım bakalım ne olacak.
Besleme, pazartesi, salı, çarşamba, cuma, bir, iki, üç, dört. Evet, bugüne kadar hep otellerde konakladığımı gördünüz ama şu anda K Y K yurdundayız. Hemen size oda arkadaşlarımı gösteriyorum.
Abi bir kez daha çeksen olur mu?
Şu cı-, cıbıl arkadaş <laughs> Yavuz.
<laughs> Bir kez daha çeksen olur mu?
Şu gri tişört. Bu da teşhirci.
Abi kollarım...
Bu arkadaşlar cıbıl olduğu gibi oda numaralarını da bilmiyorlar. Şu anda bu kendini kapattığını zannediyor şu arkadaş. Evet.
Yok ben şey oldum.
Videonun, videonun YouTube'a düşmeyeceğini ve Google'a düşmeyeceğini düşünerek böyle yapıyor ama e, iz bırakalım internette.
Abi iz bırakırız internette olmaz.
Şu da benim hemşerim. Bizi buraya getiren hemşeri. İşte bu yüzden bu adamı başka odaya attım.
Yok abi estağfurullah üstün hile.
Sessiz istedik. Bunların hep hiçbiri beni takip etmiyor. Niye takip etmiyorsunuz lan siz beni?
Ben
Evet. Balıkesir'deyiz şimdi, yarışma var.
Biz de çoban fark eder mi?
Sen de bak.
Neler neler var.
Yani biz de yarışma saatimizi bekliyoruz arkada.
Teşekkür ederim.
Hayır.
Bunlar benim sporcularım. Bunların hepsi benim kuzularım. Seviyorum bunları bak. Böyle seviyorum bak böyle. Böyle böyle.
Siz öyle seviyorsunuz hocam.
Böyle de seviyorum. Bunu da böyle seviyorum. Şapkasını bozunca bu saçlar baksana ne hale geliyor. beş saat şapka düzeltiyor ondan sonra. Bunlar da diğer ponçikler. Ponçik öğrenciler.
Bugün hocam.
Cem Çağlayan ilk alt seri bitti. Ne düşünüyorsunuz bu konuda?
Bu sporcuların hepsini dövmek lazım.
Ben çaldım.
Çalı.
Merhaba. Beni zaten tanıyorsunuz.
Merhaba, kamerayı ben çaldım.
Ben Cem Çağlayan. iki bin sekiz yılında kameraman şefi
Ee, merhaba. Ben Naz. Nasıl?
Şöyle ışığımı düzelteyim. <laughs> Biraz madalyaya da dönüyoruz. <laughs> Maşallah. Allah artırsın. Allah olmayana da versin. Çocuklar çok çalıştılar. Kupa madalyaları şöyle görüyorsunuz toparladılar. Ben de eğlencesine katılıyorum.
Bye.
İsabet almadan. Abo.
Sen başlayalım bakalım ne olacak.
Şunlar tam açık kalsın. Soğusun ondan sonra.
Ses deneme pazartesi, salı, çarşamba, cuma bir, iki, üç, dört. Her yerde video çekmek de çok zor. İnsanlar sana bakıyor ya, çok garip geliyor. Evet, bugüne kadar hep otellerde konakladığımı gördünüz ama şu anda K Y K yurdundayız. Hemen size oda arkadaşlarımı gösteriyorum.
Abi bir kez daha çeksen olur mu?
Şu cı-, cıbıl arkadaş <laughs> Yavuz.
Abi bir kez daha çeksen olur mu?
Şu gri tişörtlü olan cıbıl.
Abi.
Şu, eee, ışıklar nerede? Şu şimdi çekim yapıyorum diye düzelmiş olan arkadaş. Bu da üstünü giymiş.
Abi bu video YouTube'a gelmeyecek değil mi? Rezil oluruz.
Tabii ki bu video YouTube'a gelecek. Şöyle komple şey göstereyim.
Edit'i ben bile yaparım. Vallahi K Y K yurdu. Gelsin o da dışına.
Bu da e, diğer sporcumuz, odaya
Eyvallah.
Bir daha verdi abi.
çökmek isteyen arkadaşımız ama odaya almadık onu.
Yardım edeyim sana. Kanka ben çık lan video çekiyor da Cem abi. Bir daha çekeceğiz. Sen çık bir daha gir.
Bu da teşhirci.
Abi kollarım nasıl?
Ben bu kadar sapıkla nasıl bir arada kalacağım bilmiyorum. Bu arkadaşlar cıbıl olduğu gibi oda numaralarını da bilmiyorlar. Şu anda bu kendini kapattığını zannediyor şu arkadaş. Evet.
Yok ben şeyh oldum.
Videonun, videonun YouTube'a düşmeyeceğini ve Google'a düşmeyeceğini düşünerek böyle
Vallahi şınava yapacağım şimdi.
Abi iz bırakırız internette olmaz.
yapıyor ama e, iz bırakalım internette. Şu da benim hemşerim. Bizi buraya getiren hemşeri. İşte bu yüzden bu adamı başka odaya attım.
Yok abi estağfurullah.
Sessiz istedim.
Cem var dolaşıyorum ya.
Evet, bu arkadaşlar benim hiç YouTube sayfamı takip etmedikleri için şimdi hepsini ifşa alıyorum. Şöyle göstereyim tek tek.
Şimdi üstüm giyle.
Bunların hep, hiçbiri beni takip etmiyor. Niye takip etmiyorsunuz lan siz beni?
Ben son videoyu beğendim.
Ben biliyorum abi.
Evet. Bu, bu aslında evet bu aslında bir toplantı.
Aboneyim. üç kanalını da takip ediyorum.
Şimdi burayı kesiyorum. Bay bay.
Elime tesbih verin.
Merhaba, Balıkesir'deyiz şimdi, yarışma var. Sen ne bakıyorsun? Bu videoyu da Yavuz çekiyor. Ona da teşekkür ediyorum. Bu da Arda.
K Y K'da durumlar böyle.
Şey, K Y K yurtlarında kalmak isterseniz biraz düşünün bence.
Şunlardan dızlasam çoban fark eder mi? Onu yükleyecek misin ha? Seninki gene kötü değil. Geçmişte neler neler var.
Yani biz de yarışma saatimizi bekliyoruz arkada. Şurada da Arda Ege var. Bir, bu da Selim Yiğit.
Bunlar benim sporcularım. Bunların hepsi benim kuzularım. Seviyorum bunları bak böyle seviyorum bak böyle. Böyle böyle.
Siz öyle seviyorsunuz hocam.
Böyle de seviyorum. Bunu da böyle seviyorum. Şapkasını bozunca bu saçlar baksana ne hale geliyor. beş saat şapka düzeltiyor ondan sonra. Bunlar da diğer ponçikler. Ponçik öğrenciler.
Buyurun hocam telefonunuz.
Teşekkürler.
Kullanın hocam ama.
Atayım mı lan çöpe?
Hocam hadi telefon.
Evet, Cem abiden telefonu kaçırdım. Şu anda sporcuların arkasında duruyor. Ben de çok küçük bir Balıkesir stadından bahsedeceğim. Şu anda Balıkesir Atatürk Stadyumundayız. Ee, arkamda görmüş olduğunuz yer deplasman tribünü. Bilenleriniz vardır belki. Ankaragücü'nün ve Bursaspor'un burada çok güzel deplasmanları vardır. Çok güçlü, şiddetli deplasmanlar. Deplasman tribünü böyle. Karşı tarafta e, Balıkesir'in kendi tarafı var. Orada da bir taraftar grubu var. Onkolikler isminde. iki bin üç yılında kurulmuş bir taraftar grubu. Daha önce bin dokuz yüz altmış altı Balıkesir e, taraftar grupları da varmış. Ama onlar çok yoğun olarak aktivite yapmadığı için dağılmış. Ondan sonra iki bin üç yılında Onkolik, Onkolikler grubu kurulmuş. O da şu tarafta bir yerde, onu nasıl göstereceğim. Bakın şu tarafta arkada bir yerde kalıyor. Ben onu so- sonra size göstereceğim. Bakın şu anda o Onkolikler pankartını görüyorsunuz. İşte bu tarafta Balıkesir'in kendi taraftarlarının olduğu kısım. O taraftar grubunun olduğu bölüm. Cem Çağlayan, ilk alt seri bitti. Ne düşünüyorsunuz bu konuda?
Bu sporcuların hepsini dövmek lazım. Deneme atarken altmış atıyor. Sonra yarışma deyince düşüyor kaçlara. Döveceğim bunların hepsini.
Ben çaldım. Balıkesir'de özel kuaför bulduk arkadaşlar. <laughs> Şimdi size kulübümüzün Balıkesir'de yanan sporcularını tanıtacağım.
Ha, tanıt evet.
Tanıtacağım değil, ben kendimi tanıtabilir miyim
Balık
Omdur ya, tanıtmayacağım.
lütfen?
Balıkesir'e yanan mı? Balıkesir'de yanan mı?
Ha, o tartışılır işte.
Bak şimdi. İki, iki tane konu var.
Kamerayı <laughs> önce Cem Hoca'ya veriyorum çünkü.
İkisi de.
Vlogger'ımız.
Heh, aynen. Hocam kamerayı size veriyorum.
Merhaba, kamerayı ben çaldım.
Ben Cem Çağlayan. iki bin sekiz yılında kameraman şefi.
Ee, merhaba, ben Naz. Nasılsınız?
Ben ismimi söylemedim.
Ben de iyiyim.
Ben de iyiyim.
Çok komiksin.
<laughs>
Hocam şu şey mi, fotoğraf mı?
Evet. Hocam şu.
Çektim. Şimdi kamerayı elden ele veriyoruz.
Evet, ben Ayşenur, yeni üyesiyim Yıldırım'ın.
Ben de yeni üyelerinden Hadise. Şimdi kamerayı daha eski bir üyeye veriyoruz.
Oğlum, old school Yavuz.
Ben de eski üyelerden Yavuz Çavuşoğlu. Bu da Elif Suçalı.
Merhaba, beni zaten tanıyorsunuz. Bye.
Bu gece K Y K'da, niye K Y K bilmiyorum. Onu açılımını hiç düşünmemişim. İkinci gecemiz. Bu gece biraz daha iyi, iyice alıştık buraya. Ee, size odanın son halini bir göstereyim. Darmadağınız. Ee, bu şartlara alışmaya çalışıyoruz. Şartlar aslında eski yurtları siz bilenler bilir. Ben es-, e, çok eskiden orta ikideyken, e, devlet parası yatılı yurdunda kalmıştım. O zaman yurtlar çok, e, askeri düzendi aslında. Yani ranzalar vardı, odalarda küçük metal dolaplar vardı. Her şeyi onların içinde tutuyorduk. Çalışma için tek bir alanımız vardı. Herkes aynı yemekhaneyi kullanmak zorundaydı. Burada yama-, yataklar şimdi çok daha rahat. E, odaların içinde üç kişinin dört kişinin kullanacağı tuvaletleri, banyoları var. O yüzden çok daha iyi. K Y K'ya arada çamur atıyor olsak da bence çok, e, temiz ve düzenli bir yer. Ondan sonra, e, tabii bazı şartları kendiniz geliştirip düzenlemek gerekiyor. Size odayı göstereyim. Yıkadığımız çamaşırları böyle kurutuyoruz. Buradan kendimizi görüyoruz. E, ayakkabı kurutma, dağınık yataklar, valizler. Aslında bu valizlerimizi bazaların altına koyup daha düzenli tutabilirdik. Burası çalışma alanı. Ee, onunla şu anda hiçbir işim yok. O yüzden kullanmıyorum. Sporcular kendini tanıttı. Çok çok teşekkür ederim hepsine. Ee, çekim yapan kameraman arkadaşıma da teşekkür ediyorum. İyi ki varsınız. Ee, çok eğlenceli oluyor sizinle çalışmak. Hepinize çay kahve ısmarlayacağım. Hepinize ısmarlamasam mı acaba? Yok, ısmarlayacağım. Ee, arada sporcuları dövebilirim. Arada sporculara darp uygulayabilirim. Bağırabilirim. Çok sinirli. Ee.
Merhaba.
Günaydın. Bugün yarışmanın ikinci günündeyiz. Dün biraz boş konuşmuş.
Eleme atacağız.
<laughs> Dün biraz öyle olmuş. Yavuz öyle diyor.
Özür dile insanlardan.
Bir de telefonum düştü. Merhaba hocam.
Merhaba.
Bir de şık bir fotoğraftı değil mi?
Evet, çek fotoğraf çek.
<laughs> Şaka şaka.
Çek al. Tamam çektik.
Çektim. Elif Çalı dün sıralamayı birinci bitirdiğini söyle.
Hadi bay bay. Birinci bitirmişim sıralamayı. Öyle. Naz da ikinci bitirdi. Bay çektik. Tebrik ediyorum. Sık elimi.
Çok kötü çıkıyorum sabah sabah ya.
Hocam. Hocam alın.
Şöyle ışığımı düzelteyim. <laughs> Bu da kameramanımız Yavuz.
Doğukan abiyi de çektiniz mi hocam?
Volkan abi kendini tanıttı mı? Ben Dodo.
Doğukan'dan beklediğimiz bütün aktivite bu.
Bu domates.
Benim yayımda kuralım mı?
Şey, Naz kurar.
Fotoğraf da çekelim de.
O daha az boş yapıyor ya.
Tamam. Selam.
Bu şarkı nece ya?
Belki de hep aynı bu.
Biraz madalyaya da dönüyoruz. <laughs> Maşallah. Allah artırsın. Allah olmayana da versin. Allah bütün kulüplere versin. Şöyle. Oho. Çocuklar çalıştı. Ben meyvesini topladım gidiyorum. Çocuklar çok çalıştılar. Kupa madalyaları şöyle görüyorsunuz toparladılar. Ben de eğlencesine katılıyorum. Bunlarda benim bir katkım var mı derseniz hayır yok. Hiç de olduğunu zannetmiyorum. Çocukları tebrik ediyorum. Acaba diyorum ki bu kadar kupa madalyayı kucağıma almışken okçuluğu bıraksam mı? Bu benim için son mu olsa? Evet, şu arkadan uzanan Yavuz. <laughs> Yarışma bitti. Yarışma bitti. Ankara'ya dönüyoruz. Şu anda Eskişehir il sınırındayız. Çok iyi geçti. Kupalarımızı görüyorsunuz. Dört tane kupamız var. Bir sürü birinciliğimiz var. Kupalar, madalyalar. Aa, coştuk. Süper. on numara beş yıldız. Bu da videonun sonu olsun diye ümit ediyorum. Ee, gerçi son videoyu çocuklar aileleriyle buluştuğunda atacağım. Ee, o zamana kadar yolumuz var Ankara'ya kadar. Ankara'da videoyu sonlandırıp bu gece artık yüklemiş olurum.